Denizli'nin Honaz ilçesindeki bir düğünde kameralara yansıyan görüntüler bu kadarına da pes dedirtti. Bir davetli üç çocuğa alkollü içki içirirken bazı davetlerde havaya ateş açtı. Magandaların düğünde havaya ateş açtığı sırada özellikle kadın ve çocukların yaşadığı korku da görüntülere yansıdı efendim. Jandarma ihbar üzerine operasyon yapıp düğün magandalarını tek tek gözaltına aldı.
Çocuklara içki içirdiler, havaya ateş açtılar. Düğün magandaları bu kez Denizli Honaz'da kameralara yansıdı. İçlerinden biri on yaşından küçük, ikisi kız, üç çocuğa içki içirdi. Düğünün ortasında tabanca ve tüfekler de ortaya çıktı. Magandalar havaya defalarca ateş açtı. Bu kurşun ve saçmalar nereye gidiyor, birine isabet eder mi, düğün kana bulanır mı, hiç bu soruları sormadılar. Jasat düğünden sonra ellerine ulaşan ihbarla harekete geçti, kameralar incelendi. Çocuklara içki içiren, havaya ateş açan magandalar bir bir tespit edildi. Sonra da gözaltılar için operasyon başladı. yirmi üç şüpheli gözaltına alındı, çok sayıda tüfek ve tabanca ele geçirildi. Çocuklara içki içirdiği belirlenen şüpheliye de yaklaşık yüz yirmi bin lira ceza kesildi.
Av tüfeği.